Hayatımda ilk defa uçağa biniyorum. Aklıma şu an Son Durak filmi bile geliyor.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey.
Ben videoyu kapatıyorum, çok gerginim. Oo.
Esne.
Kapatıyorum. Budapeşte sokaklarından yeniden merhaba. Şimdi başka ülkede vlog çekmenin en güzel tadı. Hiç çekinmiyorum, utanmıyorum. Çünkü anlamıyorlar. <laughs> Çok iyi. Ama kendi milletimde, kendi şehrimde vlog çekerken çekiniyorum anlatırken bir şeyleri. Çünkü ne dediğimi ne konuştuğumu anlıyorlar ve bana bakıyorlar. Buradakiler bakmıyor. Çünkü onlar da beni anlamıyor. O yüzden bakmıyor yani.
Ben sağ
<laughs> Yabancılamıyorlar. Ankara vlogunda anlattığımız yurt dışı tatilimize başlamış bulunmaktayız. Şu an Budapeşte'deyiz. Viyana'ya gideceğiz ve aynı zamanda Prag'a gideceğiz. Toplamda 3 ülke göreceğiz. Şu an bizi tur Budapeşte'nin önemli bir çarşısında, caddesinde bıraktı ve serbest zamandayız.
Peşte kısmındayız.
Peşte kısmındayız. Evet, Kübra'nın dediği gibi. Arada atlar karım. Bir şeyler beni düzeltir muhtemelen.
Yo, daha detaylı bilgi ver diye.
Ama ben düzelt diyorum zaten sana. Beni düzelt. Evet, bize burayı anlat o zaman.
Ben dinlemedim o sırada dersi.
Budapeşte'de hiç karşılaşmadığım bir kişi şu yaya ihlalini yapmadı yani. Bir kişi ya, bir kişi görmedim yani. Ayrıca bisiklet yolu var. Bisiklet yolundan bir tane de insan evladı yürümüyor.
Buradan da hızlı hızlı geçelim.
Dur dur Kübra. Kübracığım ya aşkım lütfen ama ya.
Umut'cum ben geçecektim, beni korkut.
Evet, gördüğünüz gibi ben daha bunları anlatırken biz yine Türklüğümüzü yaptık. Kübracığım yine yanlış yerden yürüdü.
Hayır ama ben geçerken yeşil yanıyordu.
Arabaların geçtiği yerden yürüdü.
Kırmızı oldu bir anda ışık, ne yapayım?
Aynen aynen. Kesin sen haklısın canım ya.
Evet, ışığa bakarak yürüyordum ben.
Bütün ülkenin bu şu şehrinde kimse şu ihlali yapmadı. Sen yaptın ama yine sen haklısın değil mi?
Sağ ol kocam, beni gene gömüyorsun.
<laughs> Yok abi, bu konuda bak çok sevdim bu insanları. Herkes çok güzel bir düzende yani, anladın mı? Oy, elime bulaştı. Budapeşte'de her yerde euro geçmiyor. Euro geçen yerler az.
Paranızı buranın para birimine çevireceğiniz yerlerde de kazıklanma ihtimaliniz çok yüksek. Mesela euro geçen yerlerde de biraz fiyatı yükseltiyorlar sizin euroya göre, anladın mı? Kendi fiyatlarından biraz daha fazlaya veriyorlar. Vallahi biraz sıkıntılı bir durum bu durum. Ama güzel bir şey yemeye geldik. Adı Lagoş. Langoş. Evet. Sağ ol hayatım beni düzelttiğin için. Sürekli beni düzeltir güzel karım. Şöyle size göstereyim. Şimdi bunu gömeceğim.
Bildiğimiz pişi.
Ha evet. Turkish pişi.
<laughs>
Büyüğü, daha büyüğü.
Sadece haklamışlar, kullamışlar.
Ya bunu bilmiyorum. Bunu sanki elle yapsak daha iyi gibi bu arada. Evet, ben beğendim. Çok güzel. Bu beni bayağı da iyi doyurur bu arada yani. Çok iyi doyurur. Toplamda 14 mi 15 mi?
15 Dolar, euro 40 cent gibi bir şeydir.
Euro. 15 euro verdik ikisine.
Bakalım bir güncel kura da.
Euro verince biraz geçiriyorlar. Bundan sonra tatlı yemeğe gideceğiz. Dünyaca ünlü pastaneleri var burada.
Kraliyet Pastanesi.
Kraliyet Pastanesi. Buradan sonra da oraya geçiyoruz. Ben yine acemi vlogger olarak size mekanın adını bile söylemeyi unuttum. <laughs> Retro Langoş burası adı. Ve ben çok beğendim bu arada yani. 10 numara. Ha, mesela o da var. Türkiye'den yağlı değil. Türkiye'deki pişiler daha yağlı. İçeceğin fiyatını söyleyeyim. İki tane istediğiniz bir içeceği alıyorsunuz. Buranın forint herhalde. 1200 forint.
O da 3 euroya falan
1 euro, 1 euro da 350 forint olarak geçiyor burada. Ona göre hesaplayın işte. <laughs> Bir sonraki mekanda görüşürüz.
3 euro falan.
3 euro falan aynen. Yani 15 euro verdiğim yemeğe 3 euro içecek veremem. Bir tanesine, iki tanesine. Ama iki tanesi 3 euro. O anlamda iyi o zaman. 1,5 euro.
Yani eğer öyleyse bütün içecekler.
O zaman iyi. O zaman Türkiye ile aynı hemen hemen işte.
Eğer sen gördüğün şey doğruysa evet, iyi bir şey.
Aynen. Doğru gördüm ya. Evet çektim. Abi daha yeni gezmeye başladık ama çok güzel ya. Farklı bir ülke görmek, farklı kültürler görmek, farklı insanlar görmek çok güzel bir duygu ya.
Gerçi.
<laughs> Çok iyi ya. Budapeşte'nin ikinci gününden herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi birazdan kahvaltıya ineceğiz aşağıya. Kahvaltıda ne tarz bir sürprizler bekliyor inanın bilmiyorum ama kısa bir hemen size bir oda vlogu çekeyim dedim. Şurada şöyle yatıyoruz. Biraz dağınıksa kusurumuza bakmayın. Şurada kocaman bir ayna var. Eski bir otel, o yüzden böyle bir şeyler biraz eski. Ama en güzel şey buranın manzarası. 15 katlı burası ve biz 10. katındayız. Hemen size manzarayı Bakar mısınız?
Saatini göremiyoruz amına koyayım.
Harika, müthiş bir şey ya. Yani bu yapıları yaparken şuradaki ağaçlara, ormanlara hiçbir zarar verilmemiş gibi yani. O kadar güzel, o kadar ferah ki böyle baktıkça içim açılıyor ya. Şurada bir futbol sahası var yine. Şimdi yakınlaştıracağım sizin için. Şurada, şurada. Bir de benim için bir şey daha sürpriz oldu. Hayatımda ilk defa yurt dışına çıktığım için taharet musluğu yokmuş burada. Müthiş zorlanıyorum. Ama kahvaltıda bir domuz eti falan karşılaşmayız. Doyarız. Dışarıdan yine yemek zorunda kalmam. O zaman kahvaltı inelim. Size şöyle hızlıca çekeyim. Aha bu kadar çeşit işte. Aha bu kadar. Biraz yumurta, peynir, mısır salatası ve patates salatası aldım. Onun dışında bir tane böyle reçelimsi bir şey var. Bir de buranın Nutella'sı galiba bu. Bir de bunu aldım. Birçok şey domuz eti riskinden <laughs> dolayı almadım. Bir de şöyle ekmek aldım bir tane kendime. Bu şekilde yiyeceğiz bakalım. İnşallah doyacağız. Burada açık büfeden bir tane elma suyu aldım. Bunun tadı çok güzel. Bak çok güzel. Şu an Estergon'a gelmiş bulunmaktayız. Bu şu an ekranda gördüğünüz yer Bazilika ve yine ekrana verdiğim şey de Meryem Ana ve kucağındaki Hazreti İsa. Altındaki ay da onların göğe yükselişini temsil ediyormuş. Evet, şimdi Bazilika'ya gireceğiz. Evet.
İçeride ayin olabilir bugün pazar günü.
Sen omzumda gel, hem sana da çekeceğim. Beni değil.
Seni çekmiyorum.
Şuraya çekeceğim.
Ama orayı da alacağım dönecek bekle.
Önce kaleyi gezdik. Şimdi Bazilika tarafındayız. Manzara mükemmel yani. Şok. Seyret. Bak şimdi. Şuradan gidersem kamerayı döndürsem taç giyme töreni.
Şimdi size bir köprü göstereceğim. Şu an mesela Slovakya'ya geçtik. Bu köprünün bu tarafı Macaristan, burada Slovakya'ya geçiş yapıyorsunuz. Schengen vizeniz varsa herhangi bir kontrolde olmuyor. Schengen vizeniz varsa herhangi kontrolde olmuyor. Böyle rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Buraya tur getirdi bizi ama burada çok kalmayacağız. Sadece bu olduğumuz bölgede fotoğraf çekilip dönüyoruz tekrar. Benim az önce çektiğimiz videolarda mesela şurada çektik. Macaristan, Estergon Kalesi.
Viyana'ya geçerken Bratislava'ya da uğrayacağız.
Aslında 3 ülke diye geliyorsunuz ama 5 ülke görüyorsunuz.
5 ülke gör. Eğer ekstra turlara katılırsanız tabii.
Ha bir de o var, evet. Bunlara ayrıca para ödüyorsunuz arkadaşlar.
Diğer ülkelerde görüşürüz.
Ama şöyle bir şey var mesela. Şimdi gideceğimiz yemek yerinde ceylan yiyeceğiz.
Ha, evet.
Ama mesela o verdiğiniz paraya dahil bunlar.
Değil.
Nasıl değil ya?
Değil.
Yazıyor.
Hayır değil.
Restoran yazıyor. Ha, akşam turlarında yemek var. Tamam, okey.
Değil.
Akşam turlarında yemek var. Yine yanlış hesapladım. Akşam turlarında da yine böyle bir para ödüyorsunuz. İşte 50 euro, 40 euro, 80 euro, 70 euro değişiyor turların gideceğiniz yerlere göre.
Maksimum 80 ile 40 arasında fiyatlar.
Aynen. Onda yemek, içecek vesaire dahil oluyor.
Bir de bağırıyor. <laughs>
Kavga çıkıyor orada. Trafik kavgası. Şu Avrupa'da bunlar birkaç tane var bunlardan. Şimdi ceylan çorbası içmek için Vişegarda'ya geldik. Burada Rönesans Restoran. Çok güzel bir şey. Bir de bizi müzikle karşılayacaklar.
Karşılayacaklar şimdi.
Yani aynı zamanda da şöyle bir görsel şölen var abi. Bir de her fırsatta uyuyorum abi. Otobüste uyanıyorum ve vlog çekmeye devam ediyorum. Burada böyle kostümler veriyorlar. <laughs> Çok eğlenceli. Oha şu koltuğa baksana.
Yüreği olan otursun. <laughs> Buyurun.
<laughs>
Oturtmak istediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Kurallara uymayanlar ve krala uyum sağlayamayanlar ona oturtuluyor. Oturuyoruz.
Gene kocama çekmesini ben hatırlattım.
Ben çok zor şey beğeniyorum. Tabii görüntü olarak beğenmedim ama inşallah tat olarak beğenirim yani. Gerçekten.
Deniyorum.
Umut Aksu deneyimliyor. <laughs> Bence beğeneceksin. Bence beğenirsin ya.
Farklı bir tat geliyor yani et dışında. Böyle anlamlandıramadım tat. Daha önce hiç tatmadığım bir lezzet var yani. Ya ben beğenmedim çok.
Sen ama normalde de et çok sevmiyorsun.
Etli çorbayı zaten çok sevmediğim için. Midem bulandı.
Hadi be, o kadar.
Devamlı getirince.
Yağlı diye mi? Hoşuna.
Şöyle bir kestane tatlısı var. Tatlı her yerde düşüyorum gerçekten. Ne olduğunun hiçbir önemi yok.
Sadece şanti gibi daha.
Hı? Hayır, aşağıdakini yiyorum.
Kestane mi o?
Hı?
Tamam, onu da ben beğenmedim. Bakalım.
Hayır, çok beğeneceksin. Çünkü çok hafif bir şekerli tatlısı var yani. Görebiliyor musunuz? Bak şu keki var. <clears throat> Çok iyi değil. Ama şu bu gerçekten lezzetli.
Ben yemeği beğendim, sen tatlıyı beğendin.
30 euroya denk geliyor. 10.045 forint. İki tane çorbamız var. Bir su, bir kola, bir tatlı ve servis ücretleri var bir de. Servis ücretleri biraz değişik, farklı. Yani herkese ayrı mesela. Biz ikimizi bir saymıyorlar mesela Kübra'yla. İkimizi ayrı ayrı servis ücreti açıyorlar.
Kişi başına sayılır. Kişi başına değil.
Aynen, söylediğin ürün başına servis ücreti.
Tamam, şimdi biz nasıl ödeyelim?
Şimdi çorbayı genelde çok çok kişi beğendi zaten. Bir iki kişi dışında <laughs> ben dahil olmak üzere. Beğenmedik. Ama ben zaten genelde de böyle... Ay bir şey mi soktu lan beni? Vallahi bir şey çarptı, bir şey soktu galiba. Neyse. Ben genel itibariyle Türkiye'de de hani böyle etli çorbaları çok sevmediğim için bana hitap etmedi. Ama genel kanı çok beğenildi ve çok doyurucu oldu. Zaten dolu dolu bir et var yani. Hani şaşırırsınız yani. Çok dolu dolu bir et var. <clears throat> Çok doyurucu. Fakat fiyatlandırma kısmı da mesela çok saçma. Mesela her içtiğiniz içecek için ayrı, her yediğiniz yemek ve yediğiniz tatlı için ayrı ayrı size böyle bir vergilendirme değil de servis ücreti adı altında böyle belli yüzdelerde giriyor, yani geçiriliyor <laughs> diyebiliriz. Ben bütün bunların işte iki tane etli çorba içildi, bir tatlı söylendi. <clears throat> İki içecek, bir su, bir kola. Kola da aynı fiyat, su da aynı fiyat bu arada burada mesela. O da mesela garip geldi bana. Bütün bunlara euro bazında 26 euro 75 cent civarında bir şey ödedim. Forint olarak da 10.045 forint ediyor. Fakat 10.045 forint öderseniz 990 lira gibi bir fiyat ödüyorsunuz. Ama euro olarak öderseniz TL karşılığı 1067 lira civarı bir şey tutuyor. O yüzden ben forint'te kredi kartıyla ödedim. Burada forint'e çeviremedim de bir yerde bir yer bulamadım. Yani bazı marketler yapıyormuş ama girdiğim birkaç markette forint alamadım.
Yok dediler yani. Yapmıyoruz dediler. Otelde sordum. <laughs> Otelde dediler ki öyle illegal, illegal, no no <laughs> diye böyle geri çevirdiler. Her şey çok güzel. Tacımızı da taktık. Şimdi bu yol bizi Szentendre'ye götürecek. Burası küçük bir kasaba gibi bir yer. Burada isterseniz alkol alabiliyorsunuz, isterseniz hediyelik eşyalar alabiliyorsunuz. Benim ilgimi çeken taraf biraz şarap tarafı, biraz hediyelik eşyalar tarafı. Alışverişi seven biriyim. Yine harika gözüküyor. Önüm yine çok harika gözüküyor yani. Yabancı ülkede bizi en çok mutlu eden şey Mehmet Efendi Türk kahveleri.
Ting.
<laughs> Arkadaşlar Budapeşte'ye geri döndük. Şimdi bir kaleye geldik.
Buda kısmındayız.
Buda kısmında. Budapeşte Kalesi olarak mı geçiyor yer burası?
Buda Kalesi herhalde.
Buda Kalesi.
Emin değilim.
O zaman buyurun sizi kaleyle baş başa bırakayım. Çünkü bugün Budapeşte vlogunun son günü.
Diyebiliriz.
Videonun sonu. Yani birinci bölümün sonu diyebiliriz. Şöyle çekebilirsek güzel. Kameramın şarjı çok düşük olduğu için ben videoyu burada bitireyim. Efendim.
Tuğrul kuşuymuş.
Ha, Tuğrul kuşuymuş.
Macarların uğurlu kuşuymuş.
Hemen çekelim. Son görüntüler zaten bunlar.
Bence terastan şehir manzarasıyla vlogumuzu sonlandıralım.
Buyurun.
Ya seyir terasına çıkacağız şimdi.
Şarj falan biter diye videoyu kapatayım dedim. Orta Avrupa vlogumuzun ilk ayağı Macaristan Budapeşte bitmiş bulunmakta. İkinci bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenin. Kanala abone olun. Yorumlarda buluşalım.
Ya bize görgüsüz diyenler bir de Hintli.